Selamünaleyküm arkadaşlar, ben karşınızda Alp Emir. Bugün sizlerle tekrardan Livik oynuyoruz. Üzerimdeki seti çıkarttım bu arada, yeni gelmiş. Şey, komutan falan filan, kral falan filan var. Güzel yani, hepsini aldım. Bakacağız bugün nasıl bir maç geçecek. Şuradan bana bir güzel silah ver. İşte bu. Tamam, bir kili aldık. Bir kill bizden. İkinci kili de aldık. Üçüncü kili de aldık. Hayır, ona refleks atamadım ya. Çok iyi bence, ilerliyoruz. Tamam, şuradan şu olsun da oraya öyle gideyim ya. Tamam, şimdi gidelim. Ya nasıl alamadım ben onu ya beyler? Tezgaha geldik beyler ya. Tezgah ya. Bakalım nasıl maç olacak. 4-5 kişi var. 5 kişi de tutuyor be. Nasıl bir oyun ya? Buna nasıl dönemedim ben ya? Lan burası artıyor lan gittikçe. Ya ortanın açılmasına var. Bakalım. 4 kişi oldu. Biz burada ölmüştük.
Aynen pusuya düşmek istemiyorum bir daha ya. Önümde bir kişi var ama galiba. Aynen bir kişi var önümde. Hı, hele şükür be. Çok riskli bir şey yaptım var ya. Buraya kafa atmayla. Ama sıkıntı yok ya, aldık. Ama biri de şuradan geliyor da biz şunu açalım bir. Bismillahirrahmanirrahim. Ver hocam şuradan güzel bir şeyler. Sen nesin? Nasıl pusulur iyi izleyin böyle. Tamam. Bak nasıl pusulur iyi taktik abinizden öğrenin. Adam şu an şurada yerde. O tarafta. Baba nasıl çıktı buraya? Oha. Adamdaki taktiğe bak. Ama yer mi Alpemir? Yemez. Yer miyiz lan Anadolu çocuğu bunu? Yer mi Anadolu çocuğu?
I got supplies.
2 saat.
Ya o değil de şeyi de aldık, konuşmayı unuttuk ha. Oyunu aldık. 4-5 kilimiz var, 21 kişi var. 3 kişi nerede ya? Bu 3 kişi nerede acaba, bana göstersenize. Şey 2 kişi pardon. Bu 2 kişi nerede ya? Zaten bot falan çıkıp çıkıp duruyor ya. Ne? Ses veriyor. Bakıyorum yok. Ses veriyor. Gidiyorum yok. Bu ne lan? Tezgah lan bu. Vallahi. Bu ne ya? Allah Allah. Şuradan şuna bir şey alalım. Aha gördüm ya. Gidiyor ve gitti. Bak bu bombaya eğer düşerse like atın. Düşmezse de atın. Ona düşmedi, buna düşer. Oha be. Nasıl ya?
Ay ay, telefon niye öyle çöktü? Telefon kastı var ya, öleceğim zannediyordum ha. Wow. Ölürsek maç gider. Ha, sıkıntı yok, aldık. Niye öyle? Burada ne var ya? Ha, bu şimdi. Nerede ya bu adam? Tamam, bu açık. Nerede ya? Ben mi göremiyorum be kardeş? Neredesin lan sen? Oğlum bu adamdan ne çektim ben ya? Hele şükür be. Ama bu adam kaldırır, ben sana size söyleyeyim. Hay senin bot gibi. Oy. Basalım alana. 9 kilimiz var. 6 kişi kaldı. Alana böyle. Vay be. Vay be dostum.
Evet, buraya kadar izleyenler de bir abone olup like atarsa seviniriz ya. Yorum da atarsanız güzel olur kankam ya. Bak bu ne biliyorsunuz mu? Bu diğer güncellemede gelecek. Bu diğer güncellemede gelecek bir şey. Modun şeyi. Yani ondan işte öyle. Oy, nasıl vurdum? Bence bayağı iyiydi. Biz de yapıyoruz biliyor musun ya? Ufaktan hocam biz de bir oyuncuyuz yani. Bayağı iş mi? Bayağı iş mi? Ayağım ne? Bayağı iyi maçtı bence bu arada. Yani 11 kill'imiz var şu an. Ve daha iki kişi daha var. Yani bir 13 kill gibi mi duruyor? Yani zorlarız 13 kill'e. Tabi adamlar bize doğru gelirse neden olmasın ki? Yormasın bizi, gelsin bize doğru. Yani vururuz, niye vuramayalım? Dur lan, deneyeceğim beyler o bota. Bota vuruş deneyeceğim bu arada. Dur kankam dur. Sana vuruş deneyeceğim kankam. Sen nesin biliyor musun? Sen vuruş botusun ya. Ya of, ne uğraşıyorsun, şöyle vur gitsin ya aman. Şova gerek yok ya. Sonuncu botçuk nerede?
Aa, o ne lan öyle? Oğlum adam orada yatıyormuş.
We are number one.
Ölüyordum var ya az kala. Beyler buraya kadar izleyip like atıp abone olursanız, bir de yoruma ponçik bir yorum atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay. Evet, bir bakalım atanımıza bay bay diye bir bakarım. İyi hocam. Eyvallah eyvallah. Eyvallah eyvallah. Gidiyoruz gidiyoruz. 13 kill 1000, 1000, 1253 hasar. İyi güzel bence. AVM silahımız. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.